Yok. Klim gelmiş klim. Kanka şuradan ben su tabancamı da alayım. Aa ben P90 niye aldım ya? Burası P90 yeri değil ki. Aga be. AMR'm nerede? AMR'm nerede? Tamam.
Selamünaleyküm.
Aleykümselam Klim.
Hani
Selam.
Neon abini korumaya mı geldin lan? Doğru söyle. Aracı alın abi. Ben gidiyorum.
Yok. O şey yapıyor.
Yok be, sabah
Aracı en sondaki getirsin. Bu ne?
sabah da geliyordum abi.
Şey, o kendini korutturmak için geliyor.
Aa adam burada burada burada.
Sabah da geliyordum abi. Takıma.
Psst. Ama hiç bizi korumadı.
Gene
Hiç bizi korumadı. Hiç memnun değilim.
yok zaten biz onu korumaya oynuyoruz.
E tamam o zaman bak. Neon abin seni korudu Klim. Geliyorlar sanki bir kasma var ha.
Bence de var.
Aha geliyor, havadan geliyor.
Oo, karşı tepeye bak.
Havadan geliyor. Yetişir miyim ona?
Oo.
İki baygın. Şurada
Enemies ahead.
Burası.
dört takım var.
Watch out.
İkisi baygın.
Burası geldi. Evet. İnfoları alalım.
Zyrox.
Aha Zyrox oradaysa.
Enemies ahead.
Burada gene 2-3 kişi baygın. Sol tarafta.
bir robot var iki tane.
Watch out.
Hadi şuradan göz. O da baygın.
Sen temizle reis, ben Raş'a gidiyorum. Aha şuradan geliyor adam.
Ben
Adam şuraya kapı atmışlar.
gidiyorum.
Ha şu tepe var.
Marked a location.
Gideceğim o tepeye.
Doğan abi şu tepe var.
Bence hiç evlere girmek. Evlerde pusuyorlar.
Aynen aynen aynen.
Kaldırmışlar. Burada benim baygın vardı.
Doğan abi işaretten adam atıyor bak. 72 7.
Tamam, bunu aldım ben.
Aa helal. Ben de vurduydum bir tane.
Help!
Hii, ben nereden yedim?
Biri burada.
Bir tane
Enemies ahead.
Uy.
şurada bayılttım.
3 kişi var lan burada.
Mehmet hemen arkanda.
3 kişi var. Heh.
Düştük.
Burada 2 kişi var. Buraya bir bomba atalım mı?
Bizimkiler de bunu çok sevdi ya. İlk başta şey isteyenler vardı. Şimdi sadece kara kedi.
Evet evet. Mükemmel.
Aynen.
Ben şu takıma gene oynuyorum. 1, 2, 3.
Aha orada kaç kişi var öyle be?
Abi şarjör de bitti.
Help!
Ben gidip şunları oynayayım ya. Onlar da 2, 4.
Oyna reis oyna.
Abi dur. Allah.
2, 4. Ne oluyor?
Bunlar
Yok 3, 5, 7, 7 kere bayılttım onları. <laughs> Dörtlü takım.
geliyorlar. Ama neredeler?
Vallahi gideyim şunları bari
Beni araya alacaklar.
alayım. Burayı Selim nereye?
Geliyor bunlara.
Aldılar vallahi ben. Çok kaçtılar ya.
Ne abi sen şuralarda dur, ben seni support yapayım.
Marked a location.
Aha. Nereden atıyor lan öyle bana?
Bunny, Bunny'e baksana tek başına gitmiş. Bunny ne geziyorsun orada?
Help!
Ulan öldürdüğümüz adamlara bayıldık. Hani support yapıyordun Klim sen?
Abi bana başkası bakıyor.
Yalan, yalan, inanma.
Adamlar ölüp ölüp kalkıyorlar burada ya.
Lan polis git lan. Var beni ya.
Help! Marked a location.
Başlık yok.
Evet, polis.
Geliyorum vallahi, hızlı öldü.
Başlık yok.
İki tur.
Yelek yok. Neyse bir kere ölelim ya.
Yok yok, bende değil, adamlarda yok. Başlık, yelek hiçbir şey yok. Öldün mü sen?
Bende de yok abi. Evet.
Ben tepeye atlıyorum.
Abi bu tepeye oynasak mı?
Sağlam tepeye.
Ne diyorsun? Bunlar oynayalım mı?
Ben şuraya oynayıp oradan çekerim ben onlarda 3-5 kişi.
Enemies ahead!
Demin üçünü çektim. Dördüncüyü de çekecektim. Mermi kalmadı AMR'de.
Ya he he. <laughs>
<laughs>
Help!
Hadi be.
Abi.
Abi çok ortada kaldım ya. Biraz fazladan mermi.
Keşke
1300 metreden mermi yedik. Çok çabuk öldük.
ben tam içeri geldi.
Dur geliyorum yanına, geliyorum. Geliyorum.
Abi şimdi bunları hasil edeceğiz ya.
Bu sefer biraz şu arkadakileri temizlememiz lazım da.
Marked a location.
Arada.
Sen var ya 8x
Bekle Bunny.
Marked a location.
takmayacaksın ya. 6x takacaksın.
Bu deminki takım nereye kayboldu?
Bunny bekle.
Arkamızdakiler duruyor.
Marked a location.
Bir adam ise
Biz çok sıkıştık
Marked an
Mehmet abi.
ha.
open door.
Şu küçük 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 yerde de.
Biz çok sıkıştık.
O tepeye adam indi.
Vallahi biz de öyle.
Eyvah arka atıyor abi.
Arka atıyor, bu taraf atıyor, her yerde adam var.
Help!
Şimdi
Ulan ya.
Ben çok çok şeye çıkmayacağım.
Arkada.
Ya o deminki de oydu.
Oha. Abi
O nereden attığını bir görsen.
soldan soldan atıyor abi, dikkat et. Solda sağlık var. Abi buradan çıkalım bence. Ne diyorsun?
Gördüm onu.
Help!
Neyse Klim. Abi bir yerden mermi yiyorum. Herkes sonra bir tane de yerdeyken yiyorum. Gelebilirsen cover'ım ama.
bak, sesleri %50'ye aldım.
Hiç oynayamadık ya.
<laughs>
Abi geçen el bak 24 kilo aldım. Oha ben havada AMR yiyorum. Bu nasıl bir şey ya?
Help!
Kafayı yiyeceğim.
Klim 2 metre yok ya, burası çok kötü. Her yerde kıyıda köşede adam var.
Abi kaç kaç.
Bunny geldi. Bunny geldi.
3 hakkımız gitti zaten.
Daha şansımız da bitecek. Vallahi.
2-3 hakkımız gitti. Safe oynamak lazım.
Tamam o zaman şu tarafa gidelim.
Fall back to safe zone.
Orada arada kalıyoruz.
Marked a location.
Şöyle şu tarafa gidelim. Orada da adam var ha şeyde. Bak şurada. Oraya oynarız bombayla.
Oo Bunny buradalar.
Oraya.
Marked a location.
Selim merminin biteceğini hesap etmiyor mu kanka?
Bir kişi daha var. O nerede? O nerede? O nerede?
Marked a location.
Aa, burada adam var. Bomba bomba çek abi. Şimdi bir tane klasiğinden atıyorum bomba.
Oş. Ne güzel yedi.
Watch out!
96 yedi.
Bir kişiler bunu. Tamam baydım.
It's safe here.
Helal.
Save me!
Düştün mü?
Buna, evet diyor, düşmedim mi?
Yok düşmedi.
Cini aldım mı?
Neyse tava buldum.
Biz burayı aldık ya.
Bana supportunuz var mı?
It's safe here.
Aldık da.
Save me! Marked a
Abi gel şurayı alalım şuraya.
Neredesin?
location.
Support.
Help!
Dur bir dakika dur bakalım.
Bunny geliyor. Bunny geliyor. Bunny geliyor. Ortalık çorba oldu geliyor.
Dur tepede adam var.
Aa ben nereden yedim lan?
Of kastı ya.
Arkada adam geldi yanımıza.
Adam atladı. Çok güzel. Bir tane, iki tane de adam atladı. Bir tane de adam var.
Tamam.
Sakin.
Tamam aldım bunu da.
Tamam tamam. O
Sakin.
Abi temizledik buraları biz.
arada kaldı. Saralı vardı bende bir tane body yedi orada da.
Orası çok sıkıntı ya. Buraya bakarken o bizi atacak.
Fall back to safe zone.
Bak şurada adam var ha.
Şeyde de var ya. İşaret atamıyorum ama. Adam geldi.
Nerede böyle?
Ulan bir tane vuramadık buna ya. Vurdum ona ben. 17'de ben vurdum. Canı yok senin önünde.
Bunny aldın mı? Alana gidelim. Reis bizi bir supportlayabilir misiniz? Size gelelim. Alana doğru. Şurayı alacağım.
Clean burada. Bir
This way to the play zone.
Evet.
supporttayız zaten ya.
Yok. Şurayı alacağım.
Yapıyor ya.
Bir tane
Önümüz.
Enemies ahead!
şurada adam var. Bak evin içine girdi.
Nerede?
Watch out!
Aa şurada adam var.
Oradan biri mi atıyor tepede?
Abi şurada adam var. Lan abi. Hii.
Abi dur buraya supportlasana.
Dur.
Buraya baksana. Ben buraya bakıyorum. Sen ne taraftasın?
Abi oradan da vuracaksın diye ben oraya bakıyordum.
Oo.
Nereden atıyor?
Önden.
Help!
Lan abi.
97 yedi lan.
Kim?
Ulan 97 yedi lan. Bir support olsaydı düşerdi.
Beş tepe var ya. Bak çekme oynuyor bir de direkt. Adam olsun ya.
Help!
Hadi be. Ay Selim başımıza bela oluyor. Ne zaman şeyde çıkıyorsun ya.
Help!
Tam ghostçu ya. Daha şansımız kaldı mı? Aa bir tur daha varmış.
Murat
Ah be.
Marked a location.
abi şurada adam var.
Marked a location.
Bunun arkası.
Ben de oraya geliyorum.
Aha.
Help!
Ulan.
Arka.
Arkanızda adam var, oraya indim.
Abi gel gel.
Arkama indi ama şunun pıstığı yere bak.
Ya be. Allah biz beni aldı bu sefer.
Eyvah biz çok bir yereymişiz.
İlk
Bitirdiniz mi 5 hakkı?
çok şeyde öldük ya bunda, saçma sapan öldük. 6 kille veda etti bu sefer.
Hadi bakalım.
Klim nazar değdirdi. Ne güzel ben kill alıyordum.
Form up on me.
25 kilo aldın abi ya.
Yo demin de
Reis geliyor. Sana nasıl geleceğim ben? Buraya montu atmışlar.
Watch out. Watch out. Help.
Hih, bomba ya. Senin bombanı tutayım. Tam girdim.
Önce öldü ya.
Ya bunlar var ya buradalar ya.
Watch out.
Burada pusuyorlar. Burada pusuyorlar.
herkes biz bir kenar oynayacaktık ya. Böyle ortada oynadık ya, herkes kendine, ondan gittik.
Başka ne? Ya. Aa benim bir tane daha varmış lan hakkım.
Ben daha çok öldüm ya. Bir kere şeyde kaldım.
Ben öldüm abi.
Benimle oynarsan ölmezsin, gel.
Aynen aynen, toplu oynayın.
Ben nane yedim.
Geldim.
Help.
Aha.
Ben naneyi yedim.
Bu ne lan?
Watch out.
Adam atladı böyle.
Yok yok, biri daha geldi.
Geliyor geliyor geliyor.
Marked a location. Marked a location.
Klim burada zaten.
Ben öldüm.
Abo.
Karşıda var, karşıda.
Dur abi dur.
Lan sevgili Ensar.
Durumu çok kötü.
Ben
Ucuz kurtardı.
Help.
Ensar
65 yedi.
Help. Marked a location.
65 yedi burada burada. Hani?
Oğlum ben nasıl öldüm lan?
çok güzel.
Alev. Neyse, kimler gitti?
Aa ben de pardon.
Biz erken gittik.
Gittik mi biz?
Yo. <laughs> Bani gelin.
Yok. Öbür taraftan konuşuyoruz.
Önümüze adam iniyor Bani. Şöyle güzel sote bir yer. Orası dolu.
Abi
Şurayı mı alsak?
Marked a location.
Aynen öyle. Uy, da burada da bir sürü adam var.
Oh.
Bu tarafa doğru attı.
Abi ondan kaçıyor mu geliyor.
Orada tamam.
He ondan gelmemiş.
5 kişi maç var. Biraz daha kill çekilirse bunun 7 kere gene winner alırız belki de ya.
23 kişi var reis. Hepsi bize geliyor. Güzel sote yer.
Şu kill'e göre almıyoruz mu winner'ı?
Watch out!
He aynen. Aynen de işte bizim win almamız lazım.
Kill'e göre kill bizde, sende bayağı var. 19 tane kill var.
Abi adamı göremiyorum ki.
Bunu bu köşe bir yer bulman lazım.
Lan yedi.